Arkadaşlar merhaba. Bugün İstanbul Anadolu yakasında Küçükyalı Maltepe civarında güzel bir çekimle karşınızdayız. Çok sevdiğim değerli abim, ustamız diyebileceğimiz Kadri Genç'le beraberiz. Kadri abimizin bu camiada e, tanımayan çok az kişi vardır ama yine de kendisini bir sizlere tanıtmak istiyorum. Kadri abi merhaba.
Merhaba Mutlucuğum, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ayağına sağlık.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Kadri abi, dediğim gibi seni çok az kişi vardır tanımayan. Senelerdir bu camiadasın ama bir kendini tanıtır mısın bizi izleyen arkadaşlarımıza?
Ben kamu kuruluşundan emekliyim. Mavi Çakmaklı'yla ilgili de yirmi bir yirmi iki sene önce tanıştım. Adıyaman'da görevde iken o tarihten bu tarihe kadar da Mavi Çakmaklı devamlı besledim. Hiç kümesimden ayırmadım.
Maşallah.
Miskimiz de var, kürengimiz de var. Şebabın beş türü var ama burada şu anda dört kalemi var. Devam ediyoruz.
Çok güzel. Arkadaşlar Kadri abi ben de kısa bir özetleyeyim sizlere. Kadri abimiz Anadolu Yakası Derneği'nin kurucu başkanıdır. Ben de beraber ben, Kadri abi, o zaman Halil Aksakal abimiz, Ali Serdar abi, Roni arkadaşımız, birkaç arkadaşımız daha, ismini unuttuğum varsa hakkını helal etsin. Biz bir kalabalık bir ekiple o zaman Anadolu Yakası Derneği'ni kurduk ilk başlangıçta. Kadri abim de uzun seneler bu derneğin başkanlığını yaptı. İstanbul Anadolu Yakası'nda büyük bir coğrafyada aslında şebap kuşunun ilk başlangıcını bizler yaptık. Doğru mu Kadri abi?
Doğrudur, doğrudur.
Seni ilk ben İstanbul'da sergide gördüğümde çok mutlu olmuştum. Çünkü Anadolu yakasında kimsenin şebap beslediğini bilmiyordum ama senle tanıştık. Kadir Halil abiyle tanıştık. Sonra derneğimizi kurduk. O günden bugüne güzel zamanlar geçti. İstanbul Anadolu Yakası Derneği de çok büyüdü. Bu konuda neler söylemek istersin abi?
Anadolu yakasında bir ihtiyaç olduğunu hissettik. İstanbul'da İstanbul Şebap Derneğimiz vardı. Orada sergileri takip edip oraya gidip geliyorduk. Düşündük, taşındık. Bu saydığın isimlerle birlikte bir yola çıktık.
Evet.
Anadolu yakasında da İstanbul geniş bir, yani kalabalık da bir nüfus, geniş de bir alanı var. İyi de yaptık diye düşünüyorum. İlk zamanlar bayağı bir zorluk çektik üye açısından, e, dernek yerleri açısından.
Hı hı.
Ben şu an düşündüğümde çok iyi yerlere geldiğini düşünüyorum.
Evet.
Ben bir rahatsızlığımdan dolayı bırakmak zorunda kaldım. Şu andaki değerli arkadaşım, kardeşim, sevgili Muzaffer Temel Başkanımız derneğimizi devam ettiriyor. Sağ olsun ekibiyle birlikte.
Evet.
O eksikliği de Anadolu yakası olarak kapattığımızı düşünüyorum.
Aynen öyle. Bu da çok güzel bir şey. Aslında insanın, hani hep bizlerin o zaman seneler önce kurduğumuz derneğin, iki bin on dört yılında kurduğumuz derneğin bugün işte sen bıraksan dahi ben de yöne, mesela zaman zaman ayrıldım, geri geldim ama dernek devam etti. Dernek tüzel kişiliğini korudu. Yeni bir çok değerli bir başkanı var, yeni bir yönetimi var ve üye sayısı da oldukça arttı. Bu da güzel bir şey. Yani güzel bir noktaya gitmiş, kendi kendini taşıyor.
Çok iyi.
Türkiye'deki çalışan, iş yapan, icraat üreten derneklerin de başında geliyor. Mesela üzerindeki önlüğün, flaman, hepsi gayet başarılı, güzel işler.
Sağ olsunlar bu konu hakkında güzel bir çalışma yaptılar.
Sen güzel açıkladın. Mavi Çakmaklı da E, senelerdir e, hani bu mavi çakmak kuşuna hizmet ettin, besliyorsun. Güzel kuşlar yetiştirdin. Ben e, iki bin on üç yılında Bursa'da çok güzel bir şampiyonluğum vardı dişilerde. Abalı dişi çakmaklı şampiyonuydu.
Çok güzel, iyi hatırlıyorsun.
Beraber buradan Ha, Onu hiç unutmam abi. Çok hatırası büyüktür. İstanbul Anadolu yakasından buradan arabayla gittik ve o zaman o kuşu da yanımızda götürdük. Yani o kuşun taşıdık, getirdik. Böyle biz de mutlu olduk. Çünkü yanımızda arabamızda taşıdığımız bir kuşun orada şampiyon olması, Türkiye şampiyonluğu çok önemli. Zaten burada senin kupaların var.
Evet.
Oldukça da fazla kupan var.
O kupada bak Mutlucuğum, şu kupamız.
Abalı çakmaklı dişiler Bursa'da iki bin on üç yılı Mayıs ayında buradan kalkıp gitmiştik. Bu kupayla, bu kuşuyla da şampiyon olmuştu. Peki abi nasıl bir histir şampiyonluk, kupa, başarılar? Bir anlat bize. Artık mikrofon sende. Ne demek istiyorsun?
Şimdi kamu kuruluşunda çalıştığım süre içerisinde şebabın hep içindeydim. Emekli olduktan sonra ben piyasaya çıktım. E, tabii ki kamu kuruluşu diyoruz baştan.
Hı hı.
Değişik illerde de görev yaptım. Aydın'da da görev yaptım. O zaman o dönemde iki bin on yedi yılıydı. Ege sahilinde ilk şebap Festivali yapan da benim.
Maşallah.
Sefa Tokyürek ve e, ekibiyle beraber. İzmir'deki arkadaşlarımız sağ olsun güzel bir çıkartma yaptılar bize.
Hı hı.
Destek oldular. Yani bir Ankaralı olup da başka bir yerden gelip de bir dernek kurması, orada bir festival yapması Aydın halkını biraz rahatsız etti. Çünkü kendileri bir şey yapmadı. Hala da Ege kıyısında o tarihte bu tarihe kadar bir festival daha yok. Yapılmadı.
Evet. E, emeğine sağlık.
Biz şebap olarak yapmıştık. İyi de bir ses gelmişti. Hala videoları da var. Elimizden geldiğince hizmet etmeye çalıştık.
E, masada mavilere dönmek istiyorum arkadaşlar. Mavi kuşumuz bu. Yani şimdi şebap dalının beş tane rengi var. Miski, kürenk, mavi, çakmaklı ve Arap. E, miski ve kürenk daha birbirine yakın ve e, benzer kuşlar.
Evet.
Mavi ve çakmaklı ise yine daha çok birbirine benzer ve birbiriyle çalışılan kuşlar.
Evet.
Bunlar gördüğünüz maviler genç, turuncu. <coughs> Yani bu senenin herhalde dört beş aylık yavrular. Doğru muyum Kadri abi?
beş aylık olmadı bile.
beş aylık bile olmamışlar kuşlar. Bu erkeği, bu dişisi e, arkadaşlar.
Evet.
Kuşlar şimdi biz açık ortamda bakıyoruz. Burası güzel işte sahil İstanbul'da güneşli havada dışarıda bakıyoruz. Tabii bunları böyle ışık altında akşam kırmızı bir zeminde falan incelediğinizde çok daha farklı görüntüyü yakalarsınız. Doğru mu Kadri abi?
Doğrudur. Şu anda doğal haliyle, tam rengiyle.
Do evet. A- abi nedir? Seni bu mavi çakmaklığı da seni cezbeden nedir? İyi bir mavi çakmaklığı nasıl olmalıdır? Sırasıyla bu öncelikle seni cezbeden nedir mavi çakmaklıda?
Önce maviye gelelim. Mavinin üzerindeki pul diyelim, yani desen, yani miski kürenk gibi, yani tüm kuşlarda olduğu gibi Arap hariç, Arap'ın farklı özellikleri var. Kumaşı, cilası. Mesela miskiyle kürenkte özellikle cila diyoruz ya.
Evet.
E, mavide de ben cilasına çok önem veriyorum. Mesela kumaşın üzerinde, şu anda bu kuşlar daha ufak.
Hı hı.
Yani beş ayını daha doldurmamış. Üzerinde kat kat böyle miskinin, çakmaklının taneleri dökülür gibi oluyor ya.
Evet.
Bak yaprak yaprak kuşların. Daha bu kuş bir şey yapmamış.
Hı hı.
Nisan Mayıs'ta da yavruluk tüyünün haricinde Nisan Mayıs'ta normal tüyünü atacak.
Hı hı.
Herkesin bildiği gibi bilgi taslamamak adına. Ağustos Eylül'de ikinci tüyünü atacak. Yaşını dolduracak. Yavruya kusacak. Bir yaşını geçtikten sonra bu kuşlar kendisini görüyor.
Hı hı.
Bu kuşlar daha ufak olduğu için daha rengi şu anda belli.
Evet.
Hani beli dar olabilir, işte tırnağında hata olabilir. Yok. Bunların tırnağında, gagasında, paçalarında bir sıkıntı yok. Evet, ızgara kullanıyoruz. Paçalar falan kırık şu anda.
Evet.
Kolonları falan dökük. Yani tüy zamanı olduğu için. Bu mavi kuşunun da bir de hassaslığı bana göre, e, bunu mavi çakmakla besleyen arkadaşlarımız, üstadlarımız da var. Kuşun mavi denmesindeki gözünün Böyle maviye çalması.
Hmm.
Kürenkte, miskite nasıl e, beyaz, gözün çevresindeki beyazı, merceğinin böyle nokta gibi siyah olması gibi. Kuşun gözünde mavili çok önemli.
Anladım abi.
Yavruya kustuktan sonra bu beyazlaşıyor. Mavi oradan geliyor.
Anladım.
Çakmaklı'da da e, göğsünün önündeki e, pası, yani morlu diyeyim.
Evet.
Çok fazla mal olduğu zaman federasyonun kriterlerine göre çok fazla değil de iki tatlı parmak, iki parmak tatlı böyle morlu, e, çok fazla iç içe girersek çakmaklı çakmaklıya gibi, o zaman morluğunu fazla verebiliyor.
Hı hı.
Eski çakmaklılarımız zaten mor olarak fazlalıkları da vardı. Zamana zamana düzeldi. Şu andaki besleyen arkadaşlarımız şey, Çanakkale tarafında, Antalya tarafında, İstanbul'da isim isim herkes biliyor mavi çakmaklı besleyenler. Ee, şu anda üstüne çok daha koydular.
Evet.
Bu kelle kafa olayından dolayı format olarak, e, alt takım olarak.
Hı hı. Bu, bu kuşlarda senin e, eksik gördüğün neler var? Yani ya da senin yani iyi yönleri bir kere cilaları, renkleri gerçekten çok hoş, çok güzeller. Daha yavrular. Model olarak, fizik olarak da yapmalarını bekliyoruz. Ağır kusurlar dediğimiz hani tırnak beyazlığı, gaga beyazlığı gibi ağır kusurlar da ben görmüyorum kuşlarda. Bunlar da yok. Hani sence bunların ileriye dönüşmek anlamında eksiklik olarak gördüğün neler var? Ne koyabiliriz bu kuşların üzerine?
Şimdi moda mı diyeyim, format mı diyeyim, yani güncel olarak e, tüm kuşlar, şebap kuşlarıyla da alakalı. Ya biraz daha koyanlar var.
Hı hı.
E, Facebook grubunda, sanal ortamda görüyoruz da bunu. E, koyanlar var. Hepsini de tebrik ediyorum. Bizler biraz daha kelle kafa, kıllı kılçık dediğimiz biraz daha formata daha çalışmamız lazım.
Hı hı. Evet.
O da e, anne babadan e, kaynaklanan, yani altyapıdan, kanından kaynaklanıp o şekilde devam edebiliriz.
Evet.
Ya bir, bir takım kuşumuz var, onu devam edelim, e, işte yapalım, e, belli bir sonraya kadar değil. Sürekli geliştirmek amacıyla.
Evet. Ben burada araya girmek istiyorum şöyle. Arkadaşlar şebabın beş tane rengi var dedik. Mavi, çakmaklı, Arap, miski, kürenk. Şimdi bunların aslında renksel özellikleri farklı. İşte mavinin rengini görüyorsunuz. Daha işte adı üstünde mavi rengine yakın, mavi tonajına yakın, gökyüzü rengine yakın. İşte çakmaklı, siyah taneli göstereceğiz birazdan örneğini. Kürenk farklı ama bunların hepsinin formatsal özelliği, yani fiziksel özellikleri aslında aynı olması gerekiyor. Yani kafa şekli hepsinde önemli, boynundaki kıl yoğunluğu hepsinde önemli, belinin genişliği hepsinde aynı önemde, ayaklarının doluluğu. Yani formatsal tipler birbirine aynı. O yüzden bunlar şebap diyoruz. Ama renksel özelliklerinde farklılıklar var. Renk de birazcık insanların zevkine, keyfine ve e, besleme şeyine göre değişebiliyor. Yani sen maviyi sevip besliyorsun, ben mis kürengi sevip besliyorum. Bu da bunun güzelliği oluyor. Doğru mu Kadri abi?
Aynen öyle.
Ve maşallah kuşlar yavru ve çok güzeller. Diklikleri, masa hakimiyetleri güzel. Hani ben sadece Kadri abi bunlara nacizane birazcık bellerinin arkalarını genişletirsek, yani şu anda belleri birazcık dar geldi benim gözüme, ufak yavru. Ama onun dışında gayet renkli, güzel e, kuşlar, dik kuşlar. Yani dişisi daha çok hoşuma gitti açık söylemek gerekirse. Kalemleri, dişli, mavi, gayet emeğine sağlık. Yani zaten Ee, bir sürü kupan, şampiyonluğun derecen var. Bu işi titizlikle, ince ayrıntılarıyla yaptığında ortada yani.
Şimdi biraz önce de söylediğim gibi yani bir takım var, iki takım var, e, devam edelim diye durmayacağız. Hani formattır, kıllıdır, kılçıktır, kafa boyundur dedik ya.
Ha. Evet.
E, mesela ben şimdi anne babayı verdim. Kafamda başka şeyler var. Eğer bir tanesinde bir eksiklik varsa kanında, damarında anne baba olarak, evet annesinin beli dar. Çıkarttık.
Çıkarttık.
Şimdi bundan sonraki hedef bunun üstüne, bunun yavrularından başka bir kanla girip e, o şekilde yapacaksın. Bu eksiği kendin göreceksin.
Peki abi,
Ben gördüm, çıkarttım. Misal.
şimdi o zaman bir de çakmaklı koyalım Kadri abi. Biraz da çakmaklı üzerine konuşalım.
Çakmak
Ee, kümesini göstereceğiz Kadri abinin. Kümes merak ediyorsunuz, soruyorsunuz. Kadri abinin kümesiyle ilgili çekimler yapacağız.
bu da lacivertin son e, bilezik taktıklarımdan.
Lacivert. Arkadaşlar lacivert dediğimizde daha bir yaşında, yani iki bin yirmi yılında bilezik takılmış kuşlara lacivert bilezik taktık. Biz lacivert renkli bilezik taktık. O da e, yaşını takip etmek için. Şebap kuşları da yaşlarına göre çok önemli değil mi? Yani bir turuncu dediğimiz dört aylık bir yavruyla üç yaşında, iki yaşında bir kuşu aynı değerlendirmemek lazım. Doğru muyum Kadri abi?
Kesinlikle, kesinlikle.
E peki çakmaklı arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da örnek bir çakmaklı. Çakmaklının pulları lacivert mi olur, siyah mı olur? Böyle bir tartışmalar var ya abi, sen ne diyorsun?
Ya ne lacivert olsun ne siyah olsun. Yani çok koyu siyah da olmasın, işte lacivert de olmasın. Önemli olan bu rengini güzelce bir yakalayıp pullarının tane tane, yani beyazla siyahın diyelim tane tane miskide olduğu gibi e, kriterlerimizde de var federasyonumuzun.
Hı hı. Hı hı.
O, o şekilde olmasın. Ha, sonra abalı diye e, kastettiğimiz onları tamamen kaplama olarak miskide de aynı şekilde. Önemli olan taneyi yakalamak.
Evet. Ka- Kadri abi gerçekten gösterdiğimiz gibi yani mavi kuşunu görüyorsunuz örnekleriyle, yavru mavi.
Rengi yakalamak.
Kadri abi senelerce bu maviye ve çakmaklıya hizmet etti. E, abalı çakmaklı dediğimiz pullarının daha böyle kanat üstünün kaplama olmasına abalı diyoruz.
Evet.
Doğru mu Kadri abi?
Doğrudur.
Bununla e, şampiyonlukları var, dereceleri var. Çakmaklı mavi kuşunun eskiye göre geçmişten günümüze değerlendirdiğin zaman son bu soruyla toparlamak istiyorum. Mesela eskiden bir Şirinevler vardı. İstanbul Şirinevler çakmaklı mavi de Türkiye'ye hizmet ediyordu. Urfa'da çok güzel mavi çakmaklar vardı. Eskisi gibi bu mavi çakmakları göremiyoruz diye ben düşünüyorum. Senin düşüncelerin ne? Nedir? Bu mavi çakmaklı sayısı azalıyor mu? İnsanların ilgisi talebi azalıyor mu? Bu konuda düşüncelerin ne Kadri abi?
İlk sebep moda. İkinci sebep yer, imkan, olanak. Bu lafı her zaman söylerim ben. Urfa'daki arkadaşlarımız beni tenzih etsinler. Hani bir kümeste diyelim ki miskide yani kategori dört beş kategorinden beşi de var, dördü de var, üçü de var gibi.
Evet.
Yani miskiyle çakmaklı eş olabilir. Yanlışlıkla olmuş olabilir. Onun altından çıkanlar da olabilir. O zaman tırnağında beyazlıklar olabilir. Ee, ama çakmaklı, mavi kendileriyle eş yapıp da çok nadir atan beyaz tırnakla ilgili bir şey olursa çok büyük kusur değildir. Sadece yarışma kriterlerine göre Tırnağı ve gagası siyah olacak. Bu moda dediğimizde de miski popülerdi diyelim. Sonradan kürenk popüler oldu. Sonra mavi popüler oldu. Gibi böyle zaman zaman etap etap gibi çakmaklı o zaman düştü.
Evet.
Mesela son iki yıldır bir konu var. E, hepimizin bildiği bir konu var. Rahatsız olduğu bir konu var. E, yavru yumurta çıkmıyor. Bunu yemlere mi bağlayacağız? Bakımlara mı bağlayacağız?
Onu iyi miski bölümünde konuşalım abi.
Gibi. Gibi.
Kadri abi şimdi bu videomuzu e, arkadaşlar çakmaklı mavi ile ilgili süreci size anlattık. Kadri abimizin tecrübelerinden faydalandık. Videomuzu sonlandıracağız ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer bu videomuz iki yüz elli beğeni alırsa, iki yüz elli beğeni alırsa bir çekiliş yaparak çekilişle kazanan kişiye bir mavi hediye edeceğiz. Mavi, bir takım mavi hediye edeceğiz ama iki yüz elli beğeniye ulaşırsa bu çekilişi yapacağız. Bu, bunu ben takip edeceğim. Lütfen videomuzu beğenirseniz, e, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E İnşallah bu çakmaklı mavi besleyen arkadaşlarla ilgili çekimlerimiz devam edecek. Çakmaklı mavi de şebap kuşunun çok değerli bir ırkı, güzel bir ırkı. Kanalımıza abone olmanızı, yorum ve beğenileri yapmanızı istiyoruz. İkinci bölümde Kadri abinin kümesinden, e, miskilerinden sizlere bahsedeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.